Bebeğin suyunun fazla olması olarak adlandırdığımız polihidramniyoz durumundan bahsedeceğim. Bebeğin suyunun aslında birçok fonksiyonu vardır. Dolayısıyla bebeğin mutlaka aslında etrafında suyunun olmasını isteriz. Fakat bu su miktarının da normal olmasını isteriz. Bunun normalden fazla olması da sakıncalıdır. Öncelikle su fazlalığının yol açacak bir altta yatan hastalık olabilir. Burada hem anneye ait bazı hastalıklarda diyabet gibi hem de fetusa ait bazı hastalıklarda su fazlalığı oluşabilir. Daha sonra su fazlalığının getirebileceği bir takım riskler de vardır. Su fazlalığı öncelikle erken doğum riskini aslında beraberinde getirecektir. Yüksek riskli durumlarda su miktarını azaltacak bir takım medikal ve girişimsel yöntemleri mutlaka hastalarla tartışıyoruz. Takiben altta yatan sebebi de eğer belirleyebiliyorsak buna yönelik bir yönetim planı hasta bazında bireyselleştirilmektedir.